Merhabalar. Sevgiyle Mutfakta bugün çıtır karnabahar kızartması yapacağız. Öncelikle karnabaharımızı, 1 kilo karnabaharımız var. Bunları haşladık. Ben buharda haşladım. Çok fazla böyle hani çok eriyecek şekilde pişirmiyorsunuz. Biraz dişe dokunur şekilde haşlanması gerekiyor. Daha sonra suyunu süzdürüyoruz. Tamamen suyu gitmiş olması gerekiyor. Bir tarafta 1 yemek kaşığı un, beyaz un, bir de 2 yemek kaşığı mısır unumuz var. Bunu katıyoruz. Birlikte karıştıracağız. Bir de 1 yemek kaşığı zerdeçal ve kırmızı toz biberimiz var. Bunu onun içerisine ekliyoruz. Şöyle bunun içinde birazcık karışım yapalım. Evet, bir taraftan da 2 tane yumurtamızı kırmıştık. Bunları çırpıyoruz. Burada da 3 su bardağı mısır gevreğimiz var. İri parçalı. Böyle elimle hemen şey yaptım, onları parçaladım. İsterseniz rondoda da iri bir şekilde parçalayabilirsiniz. Karnabaharı pişirirken mutlaka tuzunu ekleyin. Şimdi karnabaharlarımızı şöyle alıyoruz. Birkaç tane hatta bir arada alalım. Şöyle bu karışımdan şöyle biraz karıştıralım. Evet. Şöyle çiçekli kısımlarını üste doğru tutarsanız. Evet. Şimdi öbür taraflarını yapıyoruz.
Bakın suyunu iyi bir şekilde süzdüğümüz için hiçbir şekilde hamur olmadı, gördünüz mü? Evet. Yeterli. İsterseniz bir yemek kaşığı mısır nişastası, mısır unu da koysanız yeterliymiş. Çünkü bunda arttı. Evet arkadaşlar, yağımız şu an ısındı. Şimdi karnabaharlarımızı yumurtaya şöyle bir batırıyoruz. Daha sonra mısır gevreğine şu şekilde batırıp tavamıza alıyoruz. Evet, bakın hemen çok kısa sürede piştiği için biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bakın bu pişmiş zaten. Bunu alalım.
Çıtır karnabaharlarımızı kızartma işlemimiz tamamlandı. Yanına sarımsaklı yoğurt içerisine bir miktar mayonez ve bol miktarda zerdeçal katarak güzel bir sos hazırlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.